Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışarıda yediğimiz KFC tavuk tarifiyle, yani çıtır tavuk tarifiyle karşınızda olacağım. Gerekli malzemeleri aşağıda bilgi kutusuna ekliyorum. Her tarifimin gerekli malzemesini, kullandığım malzemeleri daha doğrusu bilgi kutusundan malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif, denemeyen varsa benim tarifimle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sonra da yorumlarınızı yorum kısmına eklerseniz çok memnun olurum. Ben tarifimde 1 kilo kemiksiz bonfile, tavuk bonfile eti kullandım. Bu şekilde bonfileyi jülyen jülyen bir parmak kalınlığında güzelce doğruyorum. Yalnız buzluyken, hafif buzluyken doğrarsanız kesmesi daha rahat oluyor. Biraz kalın olduğu zaman da pişmez diye sakın korkmayın, mutlaka pişiyor zaten. Bu şekilde yağlarını ayıklayarak öncelikle doğramaya özen gösteriyorum. Kenarında beyaz kısımlarında yağları var. Zarlarını ve yağlarını doğrarken çıkarıyorum güzelce. 1 kilo bonfileyi bu şekilde hepsini doğradım. Doğrarken dediğim gibi yağlarından temizliyorum. Genişçe bir kaba doğramış olduğum bonfileleri dolduruyorum ki üzerine baharat ve sos karışımı hazırlayacağız. Birazdan hepsinin miktarını söyleyeceğim size de. Öncelikle doğramaya devam ediyorum. Doğrama işlemi bittikten sonra da üzerine öncelikle sıvı yağ ekleyeceğim. Bir çay bardağına yakın, yani yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz bu aşamada. Daha sonra tuzunu istediğiniz miktarda katabilirsiniz. Tuz çünkü zevke göre değişeceği için. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı kimyon ekledim. Yine 1 yemek kaşığı kırmızı toz biber. 1 yemek kaşığı da pul biber ekliyorum. Benim pul biberim hafif acılı. Tabii bu da yine tercih meselesi. 1 çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Elinizde köri baharatı varsa bundan da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz tavuğa çok yakışıyor köri. Yine 1 çay kaşığı kadar köri eklerseniz muhteşem bir lezzeti olacaktır. Benim elimde şu anda köri baharatı bulunmadığından dolayı eklemiyorum. Daha sonra şöyle 2 diş sarımsak rendeleyeceğim. Yine bunu sarımsak havanda döverek de katabilirsiniz. Ben hafif diri kalmasını istediğim için rendeleyerek kullanıyorum.
Sarımsaklarımı rendeledikten sonra güzelce karıştırmaya başlayacağım. Bütün sos tavuklarıma yayılana kadar, yani hepsine de eşit miktarda gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Söylediğim gibi benim tavuklarım hafif buzlu olduğu için daha rahat doğrandı. Bu şekilde güzelce sosun her tarafa ulaşmasını sağlıyor. Genişçe bir kap kullanırsanız bu şekilde rahat karıştırabilirsiniz siz de. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırdım. Üzerine streç film örterek buzdolabına kaldırdım. 3 saat dinlendirdim ben buzdolabında. Vaktiniz yoksa hemen sosladıktan sonra da kızartabilirsiniz. Ya da fırınlayabilirsiniz ama tabii ki kızartmanın tadı bambaşka oluyor. Kızartarak denemenizi öncelikle tavsiye ediyorum. Daha sonra bu şekilde 3 tane farklı kap ayarladım. Bir tanesine 2 tane yumurta kırıyorum. Diğer kabımın içerisine 125 gram kadar galeta unu ekledim. Şöyle 2 tane yumurta. Benim kullandığım Migros marka galeta unu. Ben BİM marka galeta unu da kullandım ama o da biraz daha iri olduğu için hoşuma gitmedi. Daha ince çekilmiş galeta unu daha güzel oluyor, bilginiz olsun. Diğer kaba da normal beyaz un koyuyorum. Yine bu da bir su bardağı kadar un kullanıyorum. Yani un koyuyorum kabıma. Yumurtaları çırptıktan sonra yine tavuklarımı kızartmaya başlayacağım. Tavuğun yanında patates de güzel gideceği için patates de kızartacağım. Ben tabii bu tercihe kalmış. İsterseniz siz de patates de kızartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi önce sosa bulamış olduğum tavukları un kabının içerisine, un tabağının içerisine alıyorum. Her yerine gelecek şekilde tavuğu çevirdikten sonra yumurtaya buluyorum. Daha sonra galeta ununun içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde önce un, daha sonra yumurta. Yumurtanın sarısını da beyazını da ikisini de kullanıyoruz. Yani yumurta az gelirse ya da herhangi bir malzeme az gelirse yine ekleyebilirsiniz. Yani bu tavuğun miktarına göre de tabii ki değişebilir ölçüleriniz. Önce un, sonra yumurta, daha sonra galeta ununa bu şekilde sırayla geçiriyorum tavuklarımı. Bu arada diğer ocaktaki tavamda yağını kızdırıyorum. Kızgın yağın içerisine atacağız çünkü. Demiş olduğum gibi ben yine diğer kızartma tenceremde de patateslerimi kızartacağım. Şimdi bunu da görüyorsunuz. Bu şekilde patateslerimi kızartma tencereme alıyorum. Kızartmak isterseniz eğer yine patatesleri çok ince olmayacak şekilde elma dilimi şeklinde doğradım. Kızartma tenceremin içerisindeki kızdırmış olduğum yağın içerisine hepsini alıyorum.
Bu arada diğer tavamdaki yağımı da ısıtmaya koydum. Yağ kızdıktan sonra galeta ununa bulamış olduğum, yani en son galeta ununa bulamış olduğum tavuklarımı da tavamın içerisine alıyorum. Altı bu şekilde iyice açık, yani kısık ateşte yapmıyorum bu kızartma işlemini. Tavama koyduğum yağ miktarı da ben bir su bardağı kadar yağ kullandım. Yani tavamda çok küçük ya da çok büyük tava değil, orta boy, şu anda santimini hatırlamıyorum ama orta boy bir tava kullanıyorum. Yani koymuş olduğum tavuklarımın yarısına gelecek şekilde yağ kullandım, öyle söyleyeyim. Çok fazla yağ koymaya gerek yok. Çünkü bu kızartmadan kalan yağ ikinci bir kızartmaya uygun olmadığı için yeterli miktarda daha doğrusu yağ kullanabilirsiniz. Daha az tavuk yapacaksanız da yine ölçüyü yarı miktarda düşürebilirsiniz. Yani un miktarını ben bir su bardağı kullandım. Bunu yarım, yine yumurtayı bir tane yumurta kullanırsanız galeta unu da yine ona göre daha az kullandığınız zaman yarım kilo tavuğa da eşit gelecektir, tam gelecektir. Çok güzel bir çıtır tavuk oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum eğer yapmadıysanız şimdiye kadar. Bu tarifi denedikten sonra dışarıdan yemeyeceğinize eminim artık bu çıtır tavuğu. O kadar lezzetli oluyor ki mutlaka deneyin derim. Bu şekilde harlı ateşte tavuklarım pişmeye devam ediyor. Yani çok fazla patates kızarttığım gibi yağ içerisinde kızartmıyorum gördüğünüz üzere. Yani bir su bardağı yağ yeterli geliyor. Zaten arkasını da çevirerek pişireceğimizden dolayı bir tarafı kıpkırmızı kızarınca arkalarını çevireceğiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi ben bütün tavuğumu yine una, yumurtaya ve galeta ununa buladım. Tavuklarımın da arkalarını çevirdim bu şekilde. Bir tarafları kızardı. Şimdi diğer tarafları kızarıyor. Görüntüsünden de belli olacağı şekilde çok lezzetli, muhteşem bir tavuk oluyor. Dışı çıtır çıtır kızarıyor. İçerisi de yine lokum gibi pişmiş bir şekilde oluyor. Mutlaka denemenizi isterim. Denedikten sonra da yorum kısmına yorum yaparsanız inanın çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yine yorum yaparak kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bütün tavuğumu kızarttım. Yani 1 kilo tavuğumun hepsini kızarttım. Şöyle göstereyim. İçerisi tel tel ayrılan lokum gibi pişmiş tavuk. Dışarısı da çıtır çıtır.
Yine mükemmel gözüküyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi çok lezzetli tavuklar oldu. Çocuklarınız da bu lezzete mutlaka bayılacaktır. Mutlaka deneyip tattırın, tadın derim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız çok mutlu olurum. Yine yorum kısmına da küçük bir emoji de olsa yorum yaparsanız bu yorumlarda da bana destek olabilirsiniz. Bu da beni çok mutlu eder. Bildirim zilini de açmanız durumunda video paylaştığım zaman bundan haberdar olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.